Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizinle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar biliyorsunuz ben artık çok karakter kastım arkadaşlar ve sonunda istediğim karakteri aldım arkadaşlar.
Evet.
Edgar. Beren de biliyordu. Yıllardır bunu almayı planlıyordum.
Evet.
Sonunda da almaya başardık. Artık günlerimizi de bitirdik.
Evet. Çok güzel.
Yeni günlere geçtik artık. Artık bundan sonra paket geliyor bana. Karakter artık yok. Şimdi arkadaşlar bugün sizinle bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Şimdi size bu güncellemeden bahsedeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar El Primo ile Spike'a çok güzel kostümler geldi arkadaşlar.
Evet.
Size söylüyorum, Spike'a bedava bir kostüm ama El Primo maalesef hala ücretli maalesef. Aa, El Primo'nun yeni kostümünü göstereyim size.
Abi Spike nasıl?
Kaka Spike. Arkadaşlar zaten siz biliyorsunuz, bazı Brawl Stars oynayanlar varsa tabi bunları bilir.
Evet, Kaka Spike geldi Kaka.
Aa, arkadaşlar ne biçim bir kostüm diyeceğim ama. Tamam neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size El Primo'nun yeni kostümünü göstereceğim.
Kaka Spike de ne biçim ya? Değil mi abi?
Ben de işte öyle anlamadım. Şimdi Kaka Spike'a bakın arkadaşlar. Kaka Spike'ı gösteremiyorum. Bazı Kaka Spike burada yok. Bakın arkadaşlar, El Primo'nun yeni kostümü. yüz kırk dokuz elmas. Şimdi arkadaşlar birazdan videoya başlayacağız.
Evet.
Beren savaşçı seçiyor herhalde. Beren en sevdiğin savaşçı ne senin? Arkadaşlar
Gösteriyorum hemen.
Arkadaşlar şimdi siz de yorumlara en sevdiğiniz Brawl Stars karakterini yazın. Yazın, biz de böyle daha çok video çekelim.
En sevdiğim karakter var. İşte.
Bunu mu çok seviyorsun Beren?
Evet.
Ar
Bunu seçeceğim bu sefer.
Emin misin?
Eminim.
Arkadaşlar bir dakika Beren'in profiline girelim bakalım hangi savaşçılar var.
Arkadaşlar isterseniz yorum yazın. Ben hangi karakteri seçeyim?
Bakın arkadaşlar Beren'in kostümleri.
Seçeyim?
Ay Beren'in karakterleri arkadaşlar. Darryl var, Shelly var, Poco var, Nita var, Bull var, El Primo var ve Jessie var arkadaşlar. Ama Darryl daha yüksekmiş Beren seviyesi.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Evet buyur Beren, söylüyoruz, dinliyor. Arkadaşlarımız da dinliyor.
İsterseniz yoruma bir karakter yazın. Benim karakterimden hangisini istiyorsunuz? Hemen onu çıkarayım ve beraber video çekelim. Değil mi? O karakteri seçin.
Evet. Yakında biliyorsunuz arkadaşlar ilk videomuz Kaan'la bir videoydu. Şimdi videomuzu laf uzatmadan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar başladık videoya. Arkadaşlar şarkı bu arada benim şarkı, o yüzden direkten.
Bak kaka.
Normalde güzel bir şarkı olsaydı derdim tamam.
Evet.
Şimdi Bay hiç kimse arkadaşlar benim ismim bu arada, buradan görürsünüz. Şimdi bak başlıyoruz Beren. Yıllardır bunu hayal ediyordum. Ben senin savaşçıyla oynayacağım. Al, al bunu, al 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 al.
Öldürdüm bile.
Ay Beren canım azdı ya, öldüm ben.
Ben de.
Beren ben şimdi burada koruma yapacağım.
Ben koruma yapmayacağım. Ben onların kutusunu ateş edeceğim.
Gel hadi gidiyoruz. Aha. Kaos Ahmet mi? Oo arkadaşlar benim ismimi sanki birisi almış. Al lan bunu. Al şunu, al al al.
Abi sen yap.
Olamaz. Olamaz arkadaşlar. Kazamız gidiyor. Sen şimdi Nita sen şimdi bittin.
Hayır. Hayır.
Al bunu. Aha öldürdüm seni. Gel buraya, gel gel gel. Gel ben seni öyle paramparça edeceğim. Oy Beren Shelly. Ya Shelly'yi hiç sevmiyorum ben ya. İlk karakter de yine de sevmiyorum.
Evet.
Ay az kalsın tam yapacaktım, bitiriyordum. yüzde yirmi iki Beren. Şu an kasa. Hemen onu yok etmemiz lazım.
Abi sen yok edemem.
Tamam. Çünkü Edgar var bende. Oo alın lan.
Aa, yeter. Kim bu? Geldi bu.
Evet ben yaptı.
Maç bitti.
Maç bitti evet. Yaşasın. Oo arkadaşlar yıldız oyuncu biz değilmişiz. Neyse bir şey olmaz. En önemli olan kazanmak.
Evet.
En yüksek hasarı ben vermişim bu arada. Evet arkadaşlar çıkış diyoruz.
Şimşek. Bay Kılıç gelirse
Oo arkadaşlar Ender gelmiş. Ya of ya, paketten yine kötü şeyler çıkacak. Bak mesela giriyoruz. Heh, X P geldi.
bana Süper Ender'dan ne geldi söyleyeyim.
Sana karakter mi geldi?
Hayır.
He, affedersin. Arkadaşlar şimdi Edgar'da çok şey yapmamız gerekiyor ama ben telefona çektiğim için çok video çekemeyeceğim. Neyse arkadaşlar bu videoluk da bu kadar olsun. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En sevdiğim Brawl Stars karakterini unutmayın. Bakın arkadaşlar görüyorum izleyenler var ama abone olmuyor. Neyse görüşürüz arkadaşlar.